Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Geçen dersimizde kıraatle alakalı meseleleri nispeten özetlemiştik. Şimdi kıraatin farklı bir yönüne geliyoruz. Yine vaciplerden bir vacip. Kıymetli kardeşlerim, namazların bazısında cehri açıktan okumak vacip, bazılarında ise gizli okumamız vaciptir. Çok kolay. Akşam, yatsı ve sabah namazında eğer imamsak, cemaatle kılıyorsak imam açıktan okuması vaciptir. Gizli okuyamaz. Fatiha'yı ve Zamm-ı Sure'yi birinci ve ikinci rekatlarda. Öğle namazı ve ikindi namazında ise gizli okumak vaciptir. Peki ben yalnız kılıyorum, cemaatle kılmıyorum. Yine öğlen ve ikindiyi gizli, yani kendi işiteceğimiz şekilde okumak vaciptir. Akşam, yatsı ve sabah namazını muhayyeriz. İster açıktan okuyabiliriz, ister gizli okuyabiliriz. Nafileler de öyle alabilirsiniz. Yani gündüz kılmış olduğumuz nafileleri gizli okuyoruz. Gece kılmış olduğumuz nafileleri ister açıktan okuyabiliriz, ister gizli okuyabiliriz. Özet olarak böyle. Kıymetli kardeşlerim, bir de vacip olanlardan bir tanesi de selamdır. Yani bunu zaten yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselam lafzıyla selam vererek namazdan çıkmak da vaciptir. Allah'ım Celle Celaluhu namazlarımızı kabul etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.